Arkadaşlar amacımız Dex Jewel veyahut da S T R Jewel istiyoruz. İstiyoruz. O Jewel'i bugün buraya gelecek. G L C. Hiç totem tutmuyor. La neredesin sen, kaç bana drop vermem dedi. Feda olsun, feda feda. Dex verecekse feda olsun. yirmi bir tane. Tak. bir. birde sıfır. Ya hak. ikide sıfır. yüze kadar. üçte sıfır. Bir Weapon Breaker üf. Hepsini parasını çıkarttı. Kârdayız. Hepsini parasını çıkarttı. Ama ilk önce şu müziklerden bir tak. Numara. Ver bakayım oğlum. Commander beş değil. Hellbreaker. on tanesinin parasını çıkarttık. Smite Hammer. Hmm, tak. Ve Hellbreaker attı.
Sen ı, kahveyi affetmem ı, aradan seyretsen ı, manzara muhteşem.
Tak. Biraz saçını okşayalım. Ya hak.
Tüm böyle on numara, giyinen
Vortex Ball. Biraz şöyle güzel gözlerine dokunalım.
on numara, bak keyfin on numara.
Tak. Dark Veil. Bir Hellbreaker daha. Tak. Bir Dex Jewel. S T R. Chitin Ball verdi. Oğlum vereceğim mi bir şeyler bakayım bir.
Sütlü çikolata ya da limonata,
Hmm. on tane kutuyu daha kurtardık. Hop. Şak. Şak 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 diye kır dedi biri bana. Şak. Parayı bulunca chat'i iplemeyen poydu. Ne alakası var beden pecim? Hoş geldin canıcım. Kutu kırıyoruz burada. Ben kaçıyorum, hakkınızı helal edin beyler. Hakkınız helal olsun da. Sen nereye gidiyorsun amık? Şak. Abi direkt Commander Badge vermez misin ya lütfen? Allah Allah.
Sıfır sıfır çok.
Kasıttan.
Bak mançiz herkes kısıt yok.
Bir. Kırdık bakalım senin parçanla.
Tatlı börek kısır çok. Bak yazın var hiç kışım yok.
İki.
Benim şalgam rock and roll. Benim şaşmaz rock and roll.
Üç.
Destekse fazla vaktim yok. Çingemse boses fucking Sistemden tik tak daktilo.
Geliyor. Dört.
Bizde vale parke nakit bro. Sen kolpa saç sanki akit homie.
Beş.
Plastik touch and fucking joke. Son zamanlar bros.
Altı.
Venüs versus Mars yo. Bak elim gözüm has ha.
Yedi.
Siz en iyi imitasyon. P M C O bros man. Fuck this shit and all game.
Sekiz.
Örgüt evi hip hop keyfi burada yastık yorgan bol baby.
Dokuz.
Bana triple Vodka strong. Dolce Lacoste man.
on.
Şaka maka Porsche man. Yok taksit maksit.
Verir
Saka sakota bom. Rap bende kum sende pul ve in sahneden baban geldi sayan raka maka fon.
misin?
Bom şaka laka bom. Biz hem sertiz hem şaka bom. Söyle kaç milyon dinlesem olursun benle de şaka bom.
Şu anda on tane kır. Eğer değiştirirse evet total bir atması.
Önde çık bek pompe. P M C bir long play. Ninja dolu sokaklar buradan çıkış yok no way.
Yok yok Metem.
Aklımda poze.
İnşallah inşallah alacağız.
Acımazsa burada Kaiser söze.
Bugün bir hadi ver artık be oğlum.
Örgüt evinde boss. Hepsi de benle dost. Hepsi tıpkı poze. Abin sana kurban ol. Erkek Dodon Tano.
Ronstaff.
Nigga kanka beşler dört üç Mustafa Totti gibi çift turbo.
Şöyle elliye kadar çitin.
Viking Boss en güçlü platform.
Tak.
Rap kanla geçer platform.
Şak.
Sen teknikten yoksundun oldun en fazla bir klepto.
Şuk.
Otur tüm gün söz yaz epsilon. Sana nickname buldum Epsilon. Nigga teslim ol. Kocaman piyasada ben yavşak gibi sensin ol.
Yani artık bir şey vermezsen ananın ami derler. Ya ben demem de derler.
Dönerdi kafamda plaka değil. Elimde kalem var aklımda rainbow. Artık famous same old same old. Çıktı verse'den sayan game on.
Çat pat da combo. Aleykümselam Serkan'ım, hoş geldin.
S O S O S O S O
Serkan ağacım niye gelmiyorsun bu aralar?
S O S
iki yüz elli tane kırdık harbiden. Bir tane mücevher vermez ya. Alıştırdın beni Knight'a. Sonra beni mi unuttun? Babacım Neşet'le kır dediler. He? Sonra be, sonra beni mi unuttun Knight'a başlayınca? Tak. Ya Smite Hammer değil. Vereceksin Dex'i ya. Vereceksin şu Dex'i ya. Yeşil görmek istiyorum kardeşim burayı. Old Drake'i atıyor. Şey atıyor. Commander Bage atıyor. Babacım o zaman gelsin bakalım. Elfida. Maradon bir belalı başımsın. Ver. Klasik müzik ne kanka? Mozart'ın kaçıncı senfonisini açayım? Aleykümselam, aleykümselam. Karleon'cum hoş geldin. Zorla bana yüz G B çektirecek. İnatlaşma, inatlaşma Moira'yla, inatlaşma manyak adam.
Yüz on geçmişten kalan aşka tarif yazdıran bir alaturka hüzün.
Gerçekten mi kanka? Yani gerçekten mi?
Yani bilmem, çok normal. Ver, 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 ver. Dur, Dex ver, S T R ver. Şu an şu an kendimi bir garip hissediyorum. Çok mu normal? Taso beyil yapacak, yapacak bizler geldi. Bale değil mi? Tam böyle parti havası var burada. Şampanyaları patlatın geldi. Vay. Moira'nın sinirini yumuşatıyor. Kankacım. Tak. Tak. Allah'ım! <laughs> Orhan'ımın bitleri uğurlu geldi. Orhan'ım kesene bereket. Yazdım okur musun yukarıda? Okurum lan. Tuvalete gittim geldim, yayının geldi hal yok. Bilseydim takım giyerdim dönerken. Taso yeşile bas on x. Gelecek geldi geldi Burkay'ın geldi. Mozart kazandırır diyen var. Knight kitlesinin klasik müzikle tanışma olayı. Oğuz'um hoş geldin. Paranın altında kaldık. Şimdi bir saniye. Dex Jevel ne kadar babacım? Dex. Dur. Jevel. Şimdi babalar. Dün on G B yaptık. Bugün de on G B'lik aldık. Dex Jevel'i aldık. Parayı kurtardık. İki tane boş trakimiz var. İki tane Hellbreaker'ımız var. Meteciğim kafa kafayadan bir tık üstünüz.